The view, the pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I can feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth
Selam arkadaşlar. Start Stop Türkiye Müdür Garajı olarak bir montajımızı daha tamamladık. Bugün montajını yaptığımız aracımız 2012 model Honda Civic. Çok keyifli bir araç. Bu aracımızda elimizden geldiği kadarıyla eksikleri tamamlamaya çalıştık. Zaten yeterince fazlasıyla dolu ama biz de bir şeyler daha eklemiş olduk. Bu araçta anahtarsız giriş, uzaktan çalıştırma, anahtarsız çalıştırma ve şifre panelini uygulamış olduk. Şimdi birlikte testlerini yapalım her zamanki gibi. Araçtan uzaklaşacağım. Anahtarlar elimde. Kapılarını otomatik olarak kilitleyecek. Kapılarını kilitledi. Aracımız çalıştı. Yine aynı şekilde uzaktan stop edebiliyoruz. Aracımız stop etti. Şimdi araca yaklaştığım zaman kapılarını otomatik olarak açacak. Gördüğünüz gibi açtı. İçeriden de kontrollerini yapalım. Kontağımızın üzerine yaptık butonumuzu. Frene basmadan bir kere bastığımızda teyip, aksesuar gelmektedir. Bakalım. Evet, teybimiz açıldı. İkinciye bastığımızda kontak açılır. Yine frene basmadan butona bastığımızda sistem kapanacak. Frene basıp butona bastığımız zaman aracımız çalışmış olacaktır. Frene basıp tekrar butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Şifre paneline de bakalım. Yine cama uyguladık. Kendinizin oluşturduğu 6 haneli rakam ile şifrenizi buradan girip kapılarını açıp istediğiniz yere gidebilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle herkese hayırlı akşamlar.